1920'ler Türkiye'sinde 20'ye yakın etnik kökenden insan yaşıyordu ama bir ulus yoktu. Bana gösteremezsiniz herhangi bir ülke, herhangi bir toplum ki uluslaşamadan çağdaşlaşabilmiş olsun, demokratikleşebilmiş olsun. Atatürk'ün önündeki öncelikli ereklerden bir tanesi bir ulus yaratmaktı. Farklı inançlardan, hatta farklı dillerden, farklı kökenlerden gelen insanlar arasında bir ulus yaratmak. Ne demek ulus yaratmak? Aşiret düzenini, kabile düzenini geride bırakmak demek. Aynı topraklar üzerinde yaşayan insanlar arasında bir biz duygusunun, bir dayanışma duygusunun uyanması demek. Bunu yapamazsanız çağdaş olamazsınız. Bunu yapamazsanız bugünün dünyalar dengesinde, dünya içi dengelerde bir güç olamazsınız. Burada önemli olan Atatürk bir ulusu kurarken, bir ulusu yaratırken onu hangi temel üzerine oturtmaya çalıştığıdır burada önemli olan. Din temeli üzerine mi oturtmuştur, ırk temeli üzerine mi, yoksa bir kültür ortaklığı üzerine mi? Budur önemli olan. Eğer din temeli üzerine oturtsaydı yanlış olurdu, gerici olurdu. Irk temeli üzerine oturtsaydı yanlış olurdu, gerici olurdu. Ama bir kültür ortaklığı üzerine oturttuğu zaman hem tarihsel evrime uygundur bu, hem de Türkiye'nin gerçeklerine uygundur. Atatürk'ün bugün yeniden güncelleşmesinin nedenlerden bir tanesi budur. Balkanlarda yaşananlardan sonra, Kafkaslar'da yaşananlardan sonra ve yıllardır önümüzde olan bir örneğin bir İrlanda'da yaşananlardan sonra Atatürk'ün ulus anlayışının ne kadar ileri görüşlü, 21. yüzyılın belki gerçeklerine dönük bir ulus anlayışı olduğu ortaya çıkmıştır. Atatürk o kendi el yazısıyla yazdığı ünlü Medeni Bilgiler kitabında Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir diyor. Burada ırk yok, burada din yok. Yanlış mı? Bunun yanlış olmadığını yıllardır İrlanda gösteriyor. İrlanda'da birbirlerini acımasızca öldürenler ayrı ırktan mı? Hayır, ikisi de aynı ırktan. Ayrı dili mi konuşuyorlar? Aynı dili konuşuyorlar. Nedir onları ayıran? Mezhep farkıdır. Bosna'da yaşananlar daha çok taze. Türkiye böyle bir dünyada ve kendi gerçeklerini Güneydoğu'da böylesine yaşarken bu ulusçuluk anlayışı Kemalizmin yeniden doğuşuna neden olan önemli etkenlerden bir tanesidir. Buna yönelik saldırılar ya bilinçsizliktendir ya da art niyettendir.